Gözlerim bulutlandı, başım öne eğildi.
Aa, Noel Baba, bu ne hal?
Bu yılbaşı hediyeleri Kart Finans verince biz de unutulmuş olduk.
Hiç olur mu öyle şey? Hep sen mi bize hediye vereceksin? Bak.
Vay keratalar!
Bu yılbaşı hediyeler Kart Finans'tan. Kart Finans'la harcama sözü verin, 1000 liraya varan hediye parayla yılbaşı alışverişinizi bedavaya getirin.
Alışverişe lazım bir kart finans. Dur!
Katla, kat katla, kat katla, balla. Çayını, kahveni, sütünü balla. Bal parmakla katla, balla.
Balım hep yanında. Bal parmakla, katla balla.
Avrupa Enerji Verimliliği lideri Bosch'tan tasarrufu katlayın diye tüm Bosch beyaz eşyalar %17'ye varan indirimlerle. Önce alırken kazanın, sonra kullanırken sudan, elektrikten, zamandan kazanın. Bir de bonusa özel peşin fiyatına 9 taksit. İşte biz buna alırken, kullanırken, öderken tasarruf diyoruz.
Bosch, yaşam için teknoloji.
Kalksana kalk kalk kendine gel gel kapı atom iç iç. Çıksana çık çık koşsana koş koş otobüse yetiş. Telefona bak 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 toplantıya gir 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 kapı atom iç enerjini atomla. Ballı meyveli kapı atom ile sabahın tüm enerjisi seninle.
Peugeot 208'in sportif direksiyonu var mıydı? Aa, harika. Dokunmatik ekranı da varmış. Harika. Peki park asist? O da var.
Üstelik peşin fiyatına %0 faizle 20 bin lira kredi 20 ay vadeyle.
Hadi canım.
Peugeot'dan fırsat günleri Aralık'ta devam ediyor. En yeni Peugeot modellerinde yılın son fırsatını kaçırmayın.
Hadi bakalım. 26, evet.
<laughs> Yaktın beni, bende de var. Tombala. <laughs> Bahricim, ben de tombala oynamayacaksın. Benim uğurlu metalim çinko.
Servet, Bahri Bey, yemek hazır, hadi yemeğe.
Bu ne talih Servet Bey? Vallahi bütün numaralar da size çıktı efendim.
Üzülme Bahricim, bir el daha oynarız. Yeni yıla mutlu girmen için seçenek çok. Seç bir tane.
İş Bankası'ndan bol seçenekli yeni yıl kredisi. İsteyene düşük faizli, isteyene masrafsız kredi. Üstelik diğer borçlarını kapatmak isteyene özel faiz seçeneği. Cepten hemen başvurmak için yazıp TC kimlik numaranız, kredi tutarı ve gelirinizi aralarında borçlu 44 0 derin cevap hemen cebinize gelsin. Türkiye'nin bankası hayallerinizin yanında. İhtiyacınız o krediniz İş Bankası'nda.